Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmesini aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli izleyenler, kanalımıza destek olmak için bizlere abone olmayı ve bildirim zilinizi açmanızı istirham ediyoruz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Avrupa Birliği'nde doğal gaz korkusu başladı. Rusya'nın elindeki silaha tek çözüm Türkiye. Avrupa'nın yaşadığı enerji krizi sonrası bölgeye gaz nakil hattının gelecekte nasıl şekilleneceği sorusu gündeme gelirken uzmanlar enerji nakli konusunda Türkiye'nin stratejik konumunun bir defa daha önem kazandığı görüşünde. Avrupa farklı projeler üzerinde kafa yorsa da en güvenilir ve en ekonomik rota Türkiye. Doğalgaz ihtiyacının %90'ını ithal eden Avrupa bir defa daha enerji kriziyle karşı karşıya. Rusya ve Ukrayna arasında tansiyon giderek yükselirken Rusya'nın doğalgazı kesme ihtimali Avrupa Birliği'nde kaygıya neden oldu. Diğer taraftan küresel doğalgaz fiyatlarının tarihi zirvelere ulaşması da Avrupa Birliği'ni endişelendirdi. Avrupa'ya gaz nakil hattının gelecekte nasıl şekilleneceği sorusu gündeme gelirken uzmanlar enerji nakli konusunda Avrupa Birliği için Türkiye'nin stratejik konumunun bir defa daha büyük önem kazandığı görüşünde. Avrupa'ya ulaşacak doğalgazda en ekonomik ve güvenilir güzergahın Türkiye olduğunu söyleyen Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin, diğer yolların ekonomik maliyetinin yüksek ve güvenlik bakımından da sıkıntılı olduğunu belirtti. Bilgin, Avrupa Birliği Türkiye'nin stratejik konumu ve önemini göz ardı edemez. Gazın hem arzı hem de transfer yolu noktasında Türkiye kilit bir ülke olarak öne çıkıyor ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.